Welcome to Answer It, Win It, Grade 2, Unit 8. Evet, cevapla ve kazan yarışmamıza hoş geldiniz. Bugün ikinci sınıflarla 8. ünitemizle ilgili bir yarışma yapacağız. Bir konuğumuz olacak ama o gelmeden önce yarışma hakkında sizi bilgilendirmek istiyorum çocuklar. Yarışmamız 10 sorudan oluşacak. Her bir soru için 10 lira kazanacaksınız ve yarışma sonunda 100 liranın sahibi olacaksınız. Tabii paranın yanında sizin için bence en önemli şey ne? Size artı vereceğim ve bu artılar da puanlara dönüşecek. Peki ilk 5 soruya kadar 20 saniyeniz olacak. 20 saniye içinde soruları cevaplandırmanız gerekecek. Ekranda bir süre olacak. O süreyi lütfen takip edin. Peki bunun için sizin ne yapmanız gerekiyor? Videoyu açmadan önce yanınıza kalem kağıdınızı alın. Siz de cevaplarınızı not edin. Peki bunu ben nasıl öğreneceğim? Daha önce bu konuda bilgilendirme yapmıştım çocuklar. Videoların altında yorumlar kısmı var. Lütfen oraya siz de ne kadar soru bildiniz oraya yazın. Ben çok merak ediyorum kim ne kadar soru cevaplandırabilmiş. Peki hazır mısınız? Yarışmacımızı çağıralım mı? Kameramız yarışmacımıza dönsün bakalım.
Hello, I am Buğra Ateş. Çok heyecanlıyım.
<laughs> Welcome Buğra. Are you ready?
I am ready. Her zaman hazırım. <laughs>
<laughs> Sizin de teacher teacher yes dediğinizi duyar gibiyim çocuklar. Okay, let's start. Question 1. What's this? A. A hamster. B. A fish. C. A parrot. D. A dog.
Şimdi resme baktığımda papağan, yani bu papağanın İngilizcesi de hamster fare, fish balık, parrot papağan, dog da köpekti. C şıkkı demek istiyorum. Son kararım. A parrot yani.
Yes, it is correct. Doğru cevap. Congratulations.
Evet.
Question 2. Resimdekini bulun. A. Dog. B. Frog. C. Hamster. D. Cat. Yes, Buğra.
Resimdeki kurbağa, hani öyle anlaşılıyor. Şıklara baktığımda B şıkkı frog kurbağa demek. B şıkkı diyorum.
Are you sure?
Yes.
Evet, şıkkımız yansın bakalım. Doğru mu? Yes, it is correct.
Okay, question 3. The cats are blah blah bed. A. In, B. On, C. Under, D. Behind. Yes, Buğra.
Evet, çok güzel yerden bir soru geldi. Çok karıştırdığım bir soru çeşidi bu. In altında, on üstün, pardon. In içinde, evet, içinde on üstünde demek.
Evet, süren ilerliyor Buğra.
Ben kediler üstünde olduğu için 10 diyorum. B şıkkı.
Are you sure?
Yes.
Okay, on dedi. Evet Buğra. <laughs> Evet, acaba on mu? Evet, evet. Yes, it is correct. <laughs> Evet Buğra.
Çok heyecanlandım.
Bu demek ki bu konulara Buğra arkadaşınız pek çalışmamış. Buradan onu görüyoruz. Demek ki buradan çıkardığın ders ne Buğra?
Bu in, on, under falan onlara tekrar etmem gerekiyormuş.
Evet.
Şu an onu öğrendim. Çünkü hep karıştırıyorum in'le on'u.
Evet. Question 4. Resim kelime eşleştirmesinden hangisi yanlıştır? A. Fish, B. Bird, C. Turtle, D. Parrot. Which one, Buğra?
A'da fish diyor. Balık demek. Karşısında balık resmi var zaten. Bird kuş. Yine kuş resmi var.
Yes.
C'de turtle kaplumbağa demek. Karşısında hamster var. D'de de parrot papağan var. Ben C şıkkı demek istiyorum. Son kararım.
Okay. Işığımız yandı bile. Bana fırsat bile bırakmadı. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Bakalım doğru mu? Yes, it is correct. Doğru çocuklar.
Oley be.
Congratulations.
Çok güzel gidiyorum.
Question. Biraz heyecanını yenebildin mi Buğra?
Yani evet.
Ama biraz heyecanlı görüyorum seni.
Evet, hala heyecanlıyım.
Heyecanı kontrol altına alman lazım. Yoksa bu soruları yanlış cevaplamana neden olabilir. <laughs> Question 5. Yukarıdaki kelimelerden hangisi farklıdır? A. Cat, B. Turtle, C. Leg, D. Rabbit. Yes Buğra.
Cat, kedi demek. Turtle, kaplumbağa. Rabbit'le, evet.
Burada farklı bir şey var. Farklı bir ünite var.
Rabbit'i görmedik. Şu an iki şık arasında kalıyorum.
Rabbit'i görmedik diyor. Rabbit'i tabii ki gördük ama Buğra unutmuş.
Ya Leg'i de görmüşüzdür muhtemelen de şu an işte heyecandan unuttum.
İşte. Çabuk süren, çabuk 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 çabuk.
Ben D Rabbit demek istiyorum.
Are you sure?
Yes.
Evet, bakalım. Doğru mu? Bekliyoruz.
Maalesef doğru şıkkımız C, leg olacaktı.
Of.
Buğra, leg ne demekti?
Çok basit bir soruydu.
Bacak. Diğerleri hepsi pets. Evcil hayvanların ismiydi ama o önceki ünitemiz vücudumuzun organlarıyla ilgili bir şıktı.
Evet.
Maalesef Buğra arkadaşımızı kazandığı parayı vererek uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
You are welcome. Goodbye Buğra.
Goodbye.
Evet, maalesef Buğra'yı uğurladık. Şimdi başka bir yarışmacımızla yarışmamıza devam ediyoruz. İnşallah siz kaybetmemişsinizdir. Evet, şimdi yeni yarışmacımızla kaldığımız yerden yarışmamıza devam ediyoruz. Evet, tanıyalım sizi.
Hello, I am Ali Erdem.
Welcome Ali. Are you ready?
Teşekkür ederim. I am ready. Hazırım.
Okay, let's start. Question 1. Resimdekini bulun. A. Cat. B. Dog. C. Hamster. D. Bird. Yes, Buğra.
Evet, ilk sorumuz gayet güzel. Basit bir soru. Ben dog demek istiyorum.
Are you sure?
Köpek. Yes.
Evet, şıkkımız yansın bakalım. Yes, it is correct. Evet, güzel bir başlangıç oldu.
Evet.
Question 2. Yukarıdaki resim hangi cümlede verilmiştir? A. The dog is in the table. B. The dog is under the table. C. The dog is on the table. D. The dog is opposite the table. Yes, Buğra.
Resme bakıyorum. Masanın altında bir köpek var.
Yes.
O yüzden ben under demek istiyorum. Yani the dog is under the table.
Are you sure?
B şıkkı son kararım, eminim. Yes.
Hepsini saydı. Evet. Bakıyoruz bakalım. Doğru mu? Yes, it is correct.
<laughs> İşte bu.
Doğru.
Kendime güveniyordum.
<laughs> Ne güzel. Yes. Question 3. This is my blah blah. Boşluğa hangi kelime gelmelidir? A. Turtle. B. Hamster. C. Rabbit. D. Cat. Yes, Buğra.
Vallahi resim, yani dişlerden tanıdım tavşan olduğunu.
Peki Buğra, this is my ne ifadesi ne demek?
Bu benim diyor. Ben tavşan demek istiyorum.
Evet, süremiz.
Son kararım.
Okay, yani this is my rabbit diyor Ali.
Rabbit. Evet.
Yes, it is correct.
Of. Evet, çok korkmuştum bundan.
<laughs> Allah Allah.
Evet, çünkü biraz aceleye geldi gibi. <laughs>
<laughs> Evet, demek ki şunu da anlıyoruz çocuklar. Süreye dikkat ediyoruz.
Evet.
Bazı sorularda, sınavlarda çünkü süreyle yarışıyoruz, değil mi? Okay, question 4. Okay, where is the fish? A. It is on the bowl. B. It is in the bowl. C. It is under the bowl. D. It is near the bowl. Near the bowl.
Hmm.
Yes, Buğra.
Balık nerede diyor.
Güzel. Hı hı.
Suyun içinde olduğu için
Su değil de bowl.
ya fanus işte fanusun içinde olduğu için on üstünde, in içinde, under.
Hı hı. Evet, biraz.
Ben hemen şıkkı söylemek istiyorum. It is in the bowl. B şıkkı son kararım.
Okey, evet, şıkkımız yandı. Bakalım doğru mu? Doğru mu? Yes, it is correct.
Evet.
<laughs>
Süper.
Okay, question 5. Görsellerdeki hayvanların isimleri hangisinde doğru verilmiştir? A. Hamster, dog, parrot. B. Parrot, cat, rabbit. C. Hamster, cat, parrot. D. Hamster, cat, fish. Yes, Buğra.
Birbirinden güzel hayvanlar tabii ki de. Birincisi hamster. İkincisi o anlayamadım. Şişmiş böyle bir dünya <laughs> gibi bir şey olmuş.
Biraz şişko bir ne olmuş? <laughs> Biraz acele bence.
Hamster, cat, parrot demek istiyorum. Son kararım.
Okey. Evet, bakalım doğru mu? Biraz galiba Buğra arkadaşımızın, pardon, ay aklım diğer yarışmacıda kaldı, görüyor musunuz? Ali arkadaşımızın süreyle sıkıntısı var. Bakalım bak. Yes, it is correct.
Evet.
Okay. Bu arada 5 soruyu barajı geçtik, değil mi çocuklar?
Evet.
Hı hı. Yani bundan sonraki sorularımız süresiz olacak. Question 6. Evet, bir soru var orada. Soruyu bulmaya çalışacağız. Cevabımız it is in the box. Boşluğa ne gelmelidir? A. Where is the rabbit? B. Where is the bird? C. How are you? D. What's your name? Yes, Buğra.
Soruda it is in the box diyor. Yani kutunun içinde birinden birinin olduğunu söylüyor.
Hı hı. Peki bu durumda hangi şıkları elersin? Yok.
C ve D şıkkını elerim.
Evet, kesin eleriz. How are you ne demek?
Evet.
Biraz tartışabiliriz artık süremiz Bol.
How are you? Nasılsın demek.
What's your name?
İsmini sorduğun zaman what's your name deriz. Şimdi
Where zaten nerede demek.
nerede?
Burada hayvanın ismini bilmeye çalışacaksın.
Aynen. Ya içerideki hayvan, kutunun içindeki hayvan, kuş yani çok belli oluyor zaten. O yüzden ben where is the bird derim. B şıkkı.
Are you sure?
Yes.
Last decision. Son kararın mı?
Son kararım. Yes.
Evet, şıkkımız zaten bundan sonra yanıyor.
<laughs>
Evet, bekliyoruz biraz. Siz de düşünebilirsiniz. Evet, Buğra çok heyecanlı.
Evet, çok heyecanlıyım gerçekten.
<laughs> Ve doğru cevap. It is correct.
İşte bu.
Evet.
Beklediğim sonuçtu zaten.
<laughs> Question 7.
<laughs>
The cat is blah blah the chair. Cümlesinde boşluğa ne gelmelidir? A. Under. B. In. C. On. D. Between. Which one?
Süre sıkıntımız yok.
Evet, yok.
O zaman rahat rahat konuşa konuşa cevaplayabiliriz.
Evet. Aha.
The cat is the blah blah the chair diyor. Yani sandalyenin altında kedi olduğunu, aslında onu bizim cevaplamamız <laughs> gerekiyor.
Evet.
Altında bizim resimden gördüğümüz o. Şimdi şıklara bakıyorum.
Bunlar bu arada yeni ünitemizin konuları değil mi?
Aynen.
Yeni öğrendik.
Under altında demek. Büyük ihtimal şıkkımız bu olacak.
Ama biz bir tekrar edelim. In ne demekti Ali?
In içinde demek.
On, between.
On üstünde. Arasında demek. O yüzden ben A demek istiyorum. Son kararım. Eminim de. <laughs>
Son kararım dedikten sonra zaten yanıyor. <laughs>
Evet. A şıkkı under.
Okey, şıkkımız yandı bu arada. Evet, bakalım doğru mu? Merakla bekliyoruz. Yes, it is correct.
Süper.
Yes, question 8. Resme göre hangi cümle doğrudur? A. The birds are under the tree. B. The birds are on the tree. C. The birds are in the tree. D. The parrots are on the tree. Yes, Buğra.
Ya üstünde, ağacın üstünde ama şu an resme bakıyorum. Papağan mı, kuş mu? Onu ayırt etmekte zorluk çekiyorum. Ya bu kuş ya.
Bence.
Kuş gibi duruyor. O yüzden ben B şıkkı demek istiyorum.
Evet.
Son kararım.
Evet, şıkkımız yandı zaten son kararım dediği zaman.
Evet.
Emin misin demeye bile fırsat bırakmıyor Ali arkadaşımız. Evet, bakalım doğru mu? Buğra 10 üstünde, bundan kesinlikle eminim zaten dedi.
Evet.
Birds ile parrots kelimelerini karıştırdığını söyledi. Bakalım doğru bilebilmiş mi?
Yes, it is correct.
İşte bu.
<laughs> Evet, son soruya bir sorumuz kaldı çocuklar. Question 9. How many cats are there? A 4, B 5, C 6, D 9. Yes, Buğra. Burada neredeyse 2-3 üniteyi harmanlamış.
Evet.
Hem bir evcil hayvanımız var, cats, hem how many sorumuz var, hem de numbers sayılarımız var.
Aynen.
Ne demek de how many Ali?
Ne kadar?
Ne kadar? Kaç tane?
Evet, ne kadar? Kaç tane? Bakıyorum. 5 tane kedimiz var.
Yes.
O yüzden B şıkkı 5.
Are you sure?
Yes.
Last decision.
Yes.
Okay, evet, şıkkımız yandı. İsterseniz siz de evlerinizden, biz de burada hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, it is correct.
Evet.
Ben bile çok heyecanlıyım.
<laughs> Aynen.
Son soruya geldik. Ali, inanabiliyor musun? Son soru. Bunu herkese görmek mümkün değil.
Evet, gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Belki de ilk defa bir yarışmacının son soruya geldim.
Evet. Peki burada biraz sohbet açmak istiyorum. Çocuklara demek istediğim bir şey var mı? Şu an herkes evlerinde biliyorsun bununla ilgili. Biz bile yarışmamızı bakın bir stüdyoda değil, ev ortamında çekiyoruz ve kesinlikle seyircimiz yok. Çünkü mesajımız, sloganımız neydi? Evde kalın, dersle kalın ama en önemlisi sağlıkla kalındı.
Sağlıkla kalın. Evet. Ya ben de zaten çocuklara diyebileceğim tek şey bu bir tatil değil, bir ara. Sürekli tekrar etmeleri önemli konuları.
Evet.
Unutmamak adına.
Evet.
Çünkü her an her şey olabilir. Bir bakmışsınız yazın tekrar okullara gidiyor oluruz. İnşallah bakalım. Hayırlısı.
Evet.
Evde kalın <laughs> bu arada.
<laughs> Evde kalın değil mi? Evet, geldik son sorumuza. Question 10. Yukarıdaki kelimelerden hangisi farklıdır? A. Cats. B. Birds. C. Rabbit. D. Dogs.
Evet. Şıklara bakıyorum. Fark olarak S takısı gelmiş. S takısı ne demekti? Çoğul.
Ali'yi hiç şaşırtamıyoruz bugün. Hiç şaşırtamıyoruz.
Evet. Çoğul hani mesela çoğullarda kullanılıyor.
Güzel. Çoğul ekimizdi. Türkçedeki lerler ekinin karşılığı İngilizce'de S takımızdı.
Aynen.
Evet. Çok iyi yakaladım bunu Ali.
Evet. İşte kediler, kuşlar falan diyor.
O zaman.
<laughs> Ben direkt şıkkı söylemek istiyorum.
<laughs> Evet.
C Rabbit son kararım.
Aha. Evet, şıkkımız yandı.
Bakalım bakalım. Buğra bizi çok güzel bilgilendirdi. Ama belki de hepsi yanlış olabilir. <laughs> Ne diyorsun Ali? <laughs> Emin misin kendinden?
Eminim.
Çok güzel. Özgüven önemli. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Büyük ödüle çok az kaldı. Bekliyoruz. Yes, it is correct.
İşte bu.
Congratulations.
Çok mutlu oldum.
Ali, congratulations. Tebrikler. Büyük ödülün sahibisin.
Çok mutlu oldum, evet.
Hemen bunu takdim etmek istiyorum sana.
Teşekkür ederim. Sizinle yarışmak bir şerefti, bir onurdu.
Thank you. Seninle yarışmak da çok zevkliydi gerçekten. Yani bilgilerinden faydalandık. Evet çocuklar, Ali arkadaşımız büyük ödülün sahibi oldu. İnşallah siz de bütün soruları doğru cevaplandırabilmişsinizdir. Ama bunu öğrenmem için lütfen yorumlar kısmına bunları yazın. Bekliyorum sizden. See you later.